Herkese merhabalar. Şimdi personal statement nedir? Bundan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Personal statement, öğrencilerimizin üniversiteye başvurmadan önce hazırladıkları kendi kişisel gelişimlerini anlatan motivasyon yazısıdır. Bu yazı içerisinde neler olmalı? Öğrencimizin bir kere kişisel bilgilerinin olması gerekiyor. Öğrencimizin akademik başarılarının olması gerekiyor. Öğrencimizin dille ilgili nasıl bir gelişim gösterdiğini anlatması gerekiyor. Sonuçta bizim öğrencilerimiz İngilizce ilk dili olmayan öğrenciler. O yüzden bundan bahsetmeleri gerekiyor. Eğer bir spor yaptılarsa, bir gönüllü projeye katıldılarsa, bir proje yaptılarsa, bir TÜBİTAK projesi olabilir. Türkiye'den gelen öğrenci için mutlaka bundan bahsetmeleri gerekiyor. Aynı zamanda okudukları kitaplardan, yaptıkları çalışmalardan, ilgi alanlarından bahsetmeleri gerekiyor. Son olarak gidecekleri üniversiteye ne katacaklarını anlatmaları gerekiyor. Yani öğrencimiz mesela makine mühendisliğini seçtiyse neden bu bölümü seçtiğini, nasıl bir hayali olduğunu, nasıl bir katkı sağlayacağını da söylemesi gerekiyor. Peki personal statement içerisinde ne olmasın? Çok aşırı kişisel bilgiler olmasın. Çok fazla duygusal ifadeler kullanılmasın. Ben çalışkanım demek yerine neden çalışkan olduğunu anlatan ifadeler seçmelisiniz. Evet, siz çalışkansınız ama bunu ben çalışkanım diye söylemek çok da e, hoş olmaz. Yani onu mutlaka anlatmanız gerekiyor. Kopyala yapıştır yapmamanız lazım. Bir yerden bir arkadaşınızdan cümleyi alıp koymamanız gerekiyor. Tamamen size ait, sizin oluşturduğunuz bir yazı olması lazım. Peki A I desteği alabilir miyiz? A I desteği İngilizce anlamında, kelime anlamında alınabilir. Çünkü çok uzun kelimeler, çok uzun cümleler yerine kısa ama güçlü cümleler kullanmakta yarar var. Bazen bir kelime birçok anlama içerebiliyor. İngilizce çok güçlü bir dil bu anlamda. O yüzden A I'dan destek alabilirsiniz. Ama A I deklarasyonu istenirse mutlaka oraya A I'dan nasıl bir destek aldığınızı yazmanız gerekir. Çünkü A I hayatımızın bir parçası ama nasıl ve nerede kullandığınızı belirtmek zorundasınız.